Deva Partisi Kütahya İl Başkanı Diş Doktoru Yalçın Can, eğitim, eylem planları hakkında bilgilendirmede bulundu. Genel Başkanımız Ali Babacan'ın 2012 yılından beri üstünde en çok durduğu konular eğitim ve yargı konusudur. Eğitim eylem planımızda her yer okul, her yaş eğitim, her öğretmen rehber, her öğrenci mutlu sloganı yer alıyor dedi. Kısaca eğitim eylem planımızda üniversiteler halka açılacak. Vatandaşlar çağın bilgi ve becerilerini çeşitli programlar ile üniversitelerde öğrenip kendileri geliştirebilecek. Erken çocukluk eğitimi 3 yıl sürecek. İsteyen aileler çocuklarını 3 yaşında okula gönderebilecek. Fakat uygulama ilk 2 sene zorunlu tutulmayacak. Erken çocukluk eğitimi son yıl zorunlu olacak diyen Deva Partisi Kütahya İl Başkanı Diş Doktoru Yalçın Can, ilkokul eğitimi 4 yıl boyunca zorunlu olacak. Ortaokul eğitimi 5 yıl boyunca zorunlu olacak. Lise eğitimi 3 yıl boyunca zorunlu olacak. Mezuniyet sonrası eğitime devam etmeyenler 1 yıl uygulama çalışması için teşvik edilecek. Lisans eğitimi. Üniversiteye giden öğrenciler 4 yıllık eğitim alabilecekler. Mezuniyet sonrası eğitime devam etmeyenler 1 yıl uygulama çalışması için teşvik edilecek. Bütünleşik doktora hak kazanan öğrenciler için 5 yıl sürecek. Mezuniyet sonrası eğitime devam etmeyenler 1 yıl uygulama çalışması için teşvik edilecek dedi. Deva Partisi Kütahya İl Başkanı Diş Doktoru Yalçın Can, siyasi ve ekonomik açıdan tek çıkış yolumuz hayat boyu eğitim olduğunu tespit ettik ve bunu iktidarımızda da hızla hayata geçireceğiz dedi.